Tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi hırkamızı tamamladık. Düğmelerini diktim. Lacivert diktim, söylemiştim. Jilemi de lacivertten yapacağım diye. Şimdi jilemizi hazırlayacağız. Sonra nakış işlemelerini yapacağız. Ee, jilemiz düz örgü olacağı için çok böyle bütün detaylarını çekmedim. Birkaç noktasını göstereceğim. Jilemi yine Nako Lüks Minnoş ile hazırlayacağım. yetmiş ilmek başlıyoruz jilemize. Şu şekilde göstereyim. yetmiş ilmek başlıyoruz. on sıra haroşa örüyoruz etek ucuna. Daha sonra düz örgüye geçiyoruz. Düz örgüyü yaparken ilk on ilmeğimizi ve son on ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. Ortası düz örgü olacak. Buraya işlemelerimiz gelecek. Ee, beden uzunluğu şu yandaki haroşalarınızı sayabilirsiniz. elli ilme elli tane haroşamız olacak burada. elli beş haroşa yapacağız. Sonra koltuk altı kısmını yapacağız. Şimdi ben oraya geldim. Koltuk altı kesimlerini göstereceğim size. Ee, örgümüzün sadece düz olan kısmında kesimleri yapacağız. Toplam on iki tane kesme yapacağız. Şimdi ilk başlıyorum. on tane haroşamızı öreceğiz. Evet, şimdi dokuz tane haroşa ördüm. onuncuyu ve yanındaki on birinci ilmeği bir alıyorum. Yani kesme yapıyorum. Sonra kalan bütün ilmeklerimi sıra sonunda yine on bir tane ilmek kalıncaya kadar düz örgü yapmaya devam edeceğim. Evet, sonda on bir tane ilmeğimiz kaldı. on tanesi haroşa, bir tanesi düz örgü olan. Yine bu iki ilmeğimizi birlikte alıp kesiyoruz ve kalan bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Arka sıramızı normal ters örgü yapacağız. Herhangi bir eksiltme vesaire yapmayacağız. Yine düzlerde kesme yaparak toplam on iki tane kesme yapacağız. Ve daha sonra, e, ilik yerlerini açacağız. Ben oraya kadar hazırlayıp geliyorum. Evet, jilemizin ön kısmını hazırlıyoruz. Şimdi yanlardan on iki eksiltmemizi yaptım. E, kalan ilmeklerimizi beş sıra haroşa örerek bitireceğiz jilemizi. Yalnız ön kısımda ilik açacağız. Şimdi ilik açacağımız yerleri göstereceğim size.
İlk iki sıra haroşa ördüm. Üçüncü haroşa sıramızda iliklerimizi açacağız. İlk üç ilmeğimizi ördük. dört ve beşinci ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bir tane artırıyoruz ve kalan ilmeklerimizi sonda beş ilmek kalıncaya kadar yine haroşa olarak örüyoruz. Daha sonra arkanın bitirilişini göstereceğim. Ondan sonra da nakış işlemelerimize geçeceğiz. Toplam beş diş haroşamız olacak. Üçüncü sıra haroşamızda düğme iliklerimizi açacağız. Buna da yeleğimin renginde fuşya rengi bir düğme dikeceğim jilesinde. Çünkü e, jiledeki nakışlarımız da işlemelerimiz de fuşya rengi olacak. iki, dört, üç tane daha haroşa yapıyorum. Evet, şimdi sonda yine beş tane haroşamız kaldı. Bir tane artırıyoruz. Beşinci ve dördüncüyü birlikte alıyoruz. Son üç haroşamızı örüyoruz. Bu üç sıra haroşaydı. Bu şekilde iki sıra haroşa daha örerek önü bitirmiş oluyoruz. Şimdi arkayı göstereceğim ben size. Arkayı da yine on iki tane yanlarda kesimimizi yaptık. Kalan e, ilmeklerimi beş sıra haroşa olarak ördüm. Burada da elbisemizin askısını yapacağız. İlk on ilmek haroşamızı örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sonda on tane yine haroşamız kalıncaya kadar bu aradaki bütün ilmekleri keseceğiz.
Ee, elbise askısının uzunluğunu ben yirmi beş haroşa olacak şekilde yapacağım. yirmi yirmi beş aralığında. Ee, siz bu askı uzunluğunu ipinizin kalınlığına göre, e, ayarlayabilirsiniz veya vermek istediğiniz yüksekliğe göre. Jileyi birleştirmesini yapmadan önce, iki parçayı birleştirmeden önce işlemelerini yapacağım. Videoyu daha rahat çekebilmek için. Daha sonrasında birleştirmelerini yaparak tamamlayacağım. Evet, şimdi sayıyoruz. üç, altı, dokuz, iki tane daha kesmem gerekiyor. üç, altı, dokuz, on. Evet, şimdi burada da on ilmeğimiz kaldı. Bunu dediğim gibi bu yüksekliği istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben yirmi yirmi beş aralığında yapacağım. Ben jilemin önünü ve arkasında eksik kalan sıraları tamamlıyorum. Daha sonra hep beraber nakış işlemlerini yapacağız.